Herkese merhabalar. Yine bomba bir bölümü geride bıraktık. Devran karakteri iyi bir adam olduğunu gerçekten herkese kanıtladı diyebiliriz. Hem Devran'ın yaptığı hamleler hem Azize'yi hem de kardeşleri adeta arkadaşlar şok etti. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Devran ne kadar daha iyilik yapabilecek, yoksa Devran karakteri önümüzdeki haftaki bölümlerde yoksa kötü bir karaktere mi bürünecek? Peki sizler ilk başta gördüğünüz Devran'ı mı tercih edersiniz yoksa sonradan düzelen Devran'ı mı? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gerçekten Devran performansıyla Sahipsizler dizisinde reytinglerin de yükselmesine neden oldu. Bakalım Devran'ı önümüzdeki bölümlerde sürpriz bir senaryo bekliyor olabilir. Devran'ın vurulması veya yaralanması gibi bir olayın yaşanması bekleniyor. Tabii ki de bu durum aslında Devran ve Azize'nin daha da yakınlaşmasına neden olacak. Sizler peki böyle bir durum yaşansın ister misiniz? Devran ve Azize aşkı başlasın ister misiniz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de paylaşıyorum zaten. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.